Kişisel gelişim, potansiyelinizi ortaya çıkarmanın anahtarıdır. En iyi versiyonunuz olmakla ilgilidir. Her gün öğrenmek, büyümek ve gelişmek için fırsatınız var. Tanıdığınız en başarılı insanları düşünün. Oraya tesadüfen gelmediler. Kendileri üzerinde sürekli çalıştılar. Kişisel gelişim sıradanı olağanüstüden ayıran şeydir. Hayalleri gerçeğe dönüştüren şeydir. Daha kendinden emin ve farkında biri olursunuz. İlişkileriniz gelişiyor. İş yerinde daha iyi performans gösteriyorsunuz. Stresle daha etkili bir şekilde başa çıkıyorsunuz. En önemlisi kendinizi daha tatmin olmuş ve mutlu hissediyorsunuz. Unutmayın, kişisel gelişim ömür boyu süren bir yolculuktur. Önemli olan mükemmellik değil, ilerlemedir. Önemli olan şimdi başlamak ve devam etmektir. Gelecekteki benliğiniz, bugün gösterdiğiniz çabalar için size teşekkür edecek. Büyük değişiklikler genellikle küçük alışkanlıklarla başlar. Hayatımızı şekillendiren şey, her gün yaptığımız küçük şeylerdir. Dişlerinizi fırçalamayı düşünün. Küçük bir alışkanlık ama sağlığınız üzerinde büyük etkisi var. Aynı ilke kişisel gelişim için de geçerlidir. Küçük, tutarlı eylemler dikkat çekici dönüşümlere yol açabilir. Günde sadece 10 sayfa okursanız bir ayda 300 sayfalık bir kitabı bitirebilirsiniz. Ya da birikim yapmayı düşünün. Günde sadece 5 lira biriktirirseniz bu bir yılda 1825 liraya denk gelir. Küçük alışkanlıkların işe yaramasının anahtarı tutarlılıktır. O kadar küçük alışkanlıklarla başlayın ki onları atlamak neredeyse imkansız olsun. Daha fazla egzersiz yapmak mı istiyorsunuz? Günde sadece bir şınavla başlayın. Meditasyon yapmak mı istiyorsunuz? Sadece bir dakikayla başlayın. Unutmayın, alışkanlıklar kişisel gelişimin bileşik faizidir. Olumlu alışkanlıklar oluşturmaya odaklanın. Net hedefler belirlemek, hayatınız için bir yol haritasına sahip olmak gibidir. Hedefler olmadan sadece sürükleniyorsunuz. Hedeflerle yönünüz ve amacınız olur. En etkili hedefler SMART'tır. Spesifik, ölçülebilir, ilgili ve zamana bağlı. Formda olmak istiyorum demek yerine 3 ay içinde 5 kilometre koşmak istiyorum deyin. Öncelikler de hedefler kadar önemlidir. Her şeyi aynı anda yapamazsınız. En önemli olana karar verin. Değerleriniz neler? Sizin için gerçekten önemli olan ne? Hedeflerinizi ve önceliklerinizi yazın. Kalemi kağıda dökmenin gücü vardır. Bunları düzenli olarak gözden geçirin. Büyüdükçe ve değiştikçe hedeflerinizi ayarlamaktan korkmayın. Unutmayın, hedefler sadece başarıyla ilgili değildir. Bu süreçte nasıl biri olduğunuzla ilgilidir. Sizi heyecanlandıran hedefler belirleyin.
Sürekli öğrenmeyi benimsemek. Öğrenmek okuldan ayrıldığınızda bitmez. Bu ömür boyu süren bir yolculuktur. En başarılı insanlar sürekli öğrenenlerdir. Bugünün hızla değişen dünyasında sürekli öğrenmek sadece bir seçenek değil, bir zorunluluktur. Sizi güncel ve uyumlu tutar. Öğrenmenin pek çok yolu var. Kitap okuyun, podcast dinleyin, çevrimiçi kurslar alın, çalıştaylara ve seminerlere katılın. Mentorlardan ve akranlarınızdan öğrenin. Tanıştığınız her insan sizin bilmediğiniz bir şey biliyor. Çevrenizdeki her şeyden ve herkesten öğrenmeye açık olun. Başarısızlıklar ve hatalar bile değerli öğrenme fırsatlarıdır. Öğrenmeyi günlük bir alışkanlık haline getirin. Her gün yeni bir şey öğrenmek için zaman ayırın. Öğrenme konusunda bilinçli olun. Ne kadar çok öğrenirseniz farklı fikirler arasında o kadar çok bağlantı kurarsınız. Olumlu ilişkiler geliştirmek. İlişkiler kişisel gelişimin önemli bir parçasıdır. Çevrenizdeki insanlar düşünceleriniz, eylemleriniz ve genel refahınız üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Kendinizi olumlu, destekleyici insanlarla çevreleyin. Sizi motive edecekler, size meydan okuyacaklar ve büyümenize yardımcı olacaklar. Olumlu ilişkiler kurmak öncelikle kendiniz olumlu bir insan olmakla başlar. Kibar olun, gerçek olun, başkalarıyla ilgilenin, konuşmaktan çok dinleyin. Takdirinizi ve minnettarlığınızı gösterin. Güçlü ilişkiler güven, saygı ve karşılıklı destek üzerine kuruludur. Kendinizle olan ilişkinizi ihmal etmeyin. Öz sevgi ve öz kabul diğer tüm ilişkilerin temelidir. Kendinize nezaket ve şefkatle davranın. Kendinizle iyi bir ilişkiniz olduğunda başkalarıyla iyi ilişkiler kurmaya daha hazırsınız demektir. Sizin için en önemli olan ilişkilere zaman ve emek ayırın. Öz bakım ve bilinçli yaşam uygulamaları. Öz bakım bencilce değildir. Bu çok önemlidir. Boş bir bardaktan dökemezsiniz. Kendinize fiziksel, zihinsel ve duygusal olarak bakmak kişisel gelişim için çok önemlidir. Size zorluklarla yüzleşmek ve hedeflerinizi takip etmek için enerji ve direnç verir. Öz bakım herkes için farklı görünür. Sizin için neyin işe yaradığını bulun. Fiziksel öz bakım iyi beslenmeyi, düzenli egzersiz yapmayı ve yeterince uyumayı içerir. Duygusal öz bakım, şükranlık pratiği yapmak, günlük tutmak veya bir arkadaşınızla konuşmak olabilir. Bilinçli farkındalık, öz bakım ve kişisel gelişim için güçlü bir araçtır. Yargılamadan şu ana tamamen odaklanmakla ilgilidir. Her gün birkaç dakikalık farkındalık veya öz bakım bile fark yaratabilir. Kendinize karşı sabırlı ve nazik olun.
Harekete geçmek, yolculuğunuz şimdi başlıyor. Bilgi güçtür, ancak değişimi getiren eylemdir. Dünyadaki tüm kişisel gelişim stratejileri onları uygulamaya koymazsanız size yardımcı olmaz. Başlama zamanı şimdi. Mükemmel anı veya kendinizi hazır hissedene kadar beklemeyin. Olduğunuz yerden sahip olduklarınızla başlayın. Ne kadar küçük olursa olsun o ilk adımı atın. Unutmayın, kişisel gelişim bir varış noktası değil, bir yolculuktur. İnişler ve çıkışlar, başarılar ve aksilikler olacaktır. Zorluklara kucak açın. Bunlar büyüme fırsatlarıdır. Ne kadar küçük olursa olsun ilerlemenizi kutlayın. Kendinize karşı sabırlı olun. Değişim zaman alır. Önemli olan mükemmellik değil, ilerlemedir. Hedeflerinize bağlı kalın ancak yaklaşımınızda esnek olun. Deneyimlerinizden ders çıkarın ve gerektiğinde stratejilerinizi ayarlayın. Başka birinden daha iyi olmaya değil, kendinizin daha iyi bir versiyonu olmaya odaklanın. Kişisel gelişim yolculuğunuz şimdi başlıyor.